Bir gün Thomas Edison okuldan eve döndü. Elinde buruşturulmuş bir kağıt vardı. Annesine uzattı ve "Öğretmenim bu notu sadece sana vermemi söyledi." dedi. Annesi kağıdı açtı. Birkaç saniye sessiz kaldı. Sonra gözleri doldu ve titrek bir sesle, yüksek sesle okumaya başladı. "Oğlunuz bir dahi. Bu okul onun için çok küçük. Onu eğitecek kadar bilgili öğretmenimiz ve ekipmanımız yok. Lütfen onu kendiniz eğitin." O günden sonra Edison bir daha okula gitmedi. Annesi Nancy Edison oğluna inandı. Onu evde kendi yöntemleriyle eğitmeye başladı. Okumayı, matematiği, fen bilgisini ama en çok da sorgulamayı öğretti. Thomas meraklı bir çocuktu. Evdeki eşyaları söker, yeniden birleştirir, deneyler yapardı. Bazen evi karıştırır, bazen küçük kazalar olurdu ama annesi onu asla azarlamazdı. Tam tersine "Harika bir fikrin varmış." derdi ve yeni araştırmalara teşvik ederdi. Annesinin ona söylediği bu söz, Edison'un hayatındaki en büyük cesaret kaynağı oldu. Yıllar geçti. O meraklı çocuk dünyanın en üretken mucitlerinden biri haline geldi. Ampulü, fonografı, film kameralarını ve yüzlerce başka icadıyla insanlığın hayatını değiştirdi. Edison, yaşlandığında annesinin eşyalarına bakarak ona özlemini giderirken eski bir çekmecede sararmış bir kağıt buldu. Kağıt, çocukken öğretmeninden aldığı o nottu. Merakla açtı ve bu kez annesinin değil, gerçek kelimelerin ne olduğunu kendi gözleriyle okudu. "Oğlunuz şaşkın ve akıl hastası bir çocuktur. Artık kendisinin okulumuza gelmesine izin vermiyoruz." Edison uzun süre elindeki kağıda baktı. Sonra gözlerinden yaşlar süzüldü ve günlüğüne şu satırları yazdı. Thomas Alva Edison, kahraman bir anne tarafından yüzyılın dahisine dönüştürülmüş şaşkın bir çocuktu. Bu hikaye bir annenin sevgisinin, inancının ve cesaretinin neleri değiştirebileceğini gösteren en dokunaklı örneklerden biri olarak hafızalara kazındı.